Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Lusifer'ın üçüncü bölümündeyiz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Seriye olan ilginizden, alakanızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Emin olun, e, gelişmek için ben de elimden geleni yapıyorum. Valla önceki videoda ne yaptık? Sandık falan açtık. Sonra baktım e, çar otuz olmadı. Ben de gittim otoya falan bıraktım. Fazla bir zamanım olmuyor. Elle kasamıyorum çarları. Oto, otoya bıraktım, otuz level yaptım. Tabi pazardan da biraz satış gerçekleşti.
En sevdiğim kahve Alizade. Pişirdim her.
Şöyle göstereyim, yüz altmış M. Bunlar gitmedi. Bunları adet adet koyayım. Ee, daha hızlı satılsın. Hani acelem de yok aslında. Bir şey almayacağım şu an için. Böyle karşıma ucuz itemler gelirse e, ateşli olur, ne bileyim şimşekli olur. Onları şey yaparız. Onları toplamaya çalışırız. Ben şimdi biraz ateşli itemlere bakayım, geleyim arkadaşlar. Zırhlara bakıyordum. Ee, normalde önceki videoda baktığımda bir buçuk wondu. Ama bugün yetmiş beş M'ye bir tane gördüm. Ve iki won'a kadar baktım. Bir tane bile yok. Hem bu bizim levelimize uygun. Yani üç dört level kasar giyeriz. Hem de gayet ucuz. Yani şunu bir iki efsun atar, bir buçuk iki won'a satabiliriz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu bende kalsın. Hatta bende hız taşları da vardı satılmadıysa. Aynen bunları da kendim basarım. Önemli değil. Şöyle ilk hız taşını basıyorum. İlki kırıldı. İkinciyi basıyorum. İkinci de kırıldı.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Şu usta sandığından belki bize bir tane şey atar da. Bakayım. Aynen. Kutsama parçanı. Şununla bir artı bir yapalım. üç ve dördü de deneyelim artık. Şöyle üçüncüyü vurdum. Bu da kırıldı. Teşekkürler. Şimdi bir bakacağım dört M değil mi tanesi? Evet, dört taneyi de kırdık.
Ya bunun da amına koyarım. Şimdi sikerim ha. Yeter! Yeter!
Hemen bir hız taşına bakalım. Artı üç. Geçen beş yüz K, yedi yüz elli K. Hani bilmiyorum geçirir misin geçirmez misin ama bizi çok uğraştırıyorsun, onu biliyorum. Şöyle beşinciyi deniyorum. Sonunda taktık. Bir de buna e, savunma taşıydı eski adı ama değişti galiba. Savuşturma mı oldu? Yok, savunma değildi, pardon. Korunmaydı. Korunma taşı. Bakalım. Evet, değişmiş. Savuşturma mıydı? Şu üstümde vardı hatta ya. Şunda vardı. Aynen, savuşturma olmuş. Vay be, ne kadar geri kalmışız ha.
Yirmi senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Şöyle artı üç. Tanesi bir mi? Bunu bir alayım. Bunu da bir deneyelim. Yani inşallah tekte geçirirsin. İşte bu da Hatta ben bunu dediğim gibi beş efsun yaparım arkadaşlar. Ee, şey yaparım. iki won'a falan satarım yetmiş beş olduktan sonra. Diğer çarları da yetmiş beş yapacağım zaten. Bir de şöyle bir şey var. Ben Zephyr'de eğer izlediyseniz otoya bırakarak çok güzel X P geliyor ve ben o kadar hilecinin içinde, o kadar e, zor şartlarda, yani şöyle söyleyeyim, e, slot bulamıyorsun. Otoya cesaret pelerini falan koymuşsun. Sabaha kadar ölüyor çar. O şartlarda iki günde falan yetmiş beş yaptım otoya bırakarak. iki üç günde falan sürdü. Ya burada daha kolay olacaktır. Ben envanteri biraz bir temizleyeyim arkadaşlar. Size ufak bir taktik göstereyim. Mesela burada bir sürü pazar var. Ben e, depocuyu tıklayamıyorum değil mi? O durumda ne yapıyorsunuz? Seçeneklerden bu özel dükkanı e, yakın çevre diyorsunuz. Biraz uzaklaşıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Kendisi gidiyor. Tıklıyor otomatik.
Biliyoruz oğlum.
Valla şunlar ufak tefek gibi geliyor ama gerçekten bizi ayakta tutan şeyler arkadaşlar. Şöyle yüz altmış M para olmuş. Ben şunun fiyatını biraz değiştireceğim. Oyunda kastı bir karakter atıp geleyim. Alevler yüz altmış M'ye kadar düşmüş. Tabii bizimkiler biraz daha pahalı gözüktüğü için. Evet, gördüğünüz gibi ilk sayfada, ikinci sayfada yok. Aynen öyle. Bizimki çok ileriye taşınmış. Ben bunların ikisini üç yüz yirmiden koyayım geleyim arkadaşlar. Sağlık olsun. Sıkıntı yok bizim için. Hatta üç yüz on yediden koyalım. Biraz kase atarız ya. İhtiyarın yanına geldik yine. Hemen şunları bir koyalım. İnşallah bize bir tane hava kılıcı B K verir. Aslında hani bunların da çok da bir önemi yok da. Maksat oyun oynuyoruz. Keyif olsun, deneme olsun değil mi? Şöyle veriyorum. Bakalım bize ne verdi? Güçlü beden verdi.
Ben senin ananın amına koyayım ya.
Ya bir M falan ediyormuş zaten. Ben de baktım fiyatına koymadım. Sağlık olsun. Bu arada arkadaşlar Nesne Market'e baktım. Envanter genişletmede indirim var. Bir de şöyle üç günlük e, yağma peti gelmiş. Vallahi benim şu an işime yaramaz çünkü satın aldıktan sonra başlar diyor. Alan arkadaşlara hayırlı olsun.
Eyvallah.
Ama ben e, tabii envanter genişletme benim işime yarar. Ama ben app'le almayacağım. Bakayım e, uygun olan hangisi ise pazardan mı çek, pazardan çekmek mi uygun, app'le almak mı uygun? Onu bir değerlendirip şey yaparım ben. E, üçüncü envanteri açmamız bizim için yeterli olur. Bu arada ork dişini verdim. Tabii çürümüş dedi.
Amına kodumun dölü. Amına siktimin oğlu.
Sağlık olsun. Arkadaşlar e, çarşıda gezerken arkadaş bana mesaj attı. Videolarımı izlediğini söyledi. Vallahi insan bir gururlanıyor. Yani insan bir mutlu oluyor arkadaşlar. Buradan Adel Blums'a da çok teşekkür ederim.
Selam sana imparator!
Arkadaşlar e, az önce Wiki'den baktım. Demir kutu, sandık ve hazne. Hazneden üç saatlik bir e, hırsız eldiveni atıyor. Bunlardan da otuz dakikalık atıyor diyor. Ama hazneler dört M tanesi.
Ben o yüzden bunu aldım ucuzdan. Bir, biraz açalım. Belki işimize yarayacak bir şey çıkar. Evet, ilkini attı, dediği gibi otuz dakikaymış. Keşke üç saatlik olsaydı. Ne, parayı çıkardı zaten, baksana. Şöyle ikinci envanteri alayım, devam edeyim. Ben şu envanteri temizleyeyim, geleyim arkadaşlar. Evet, e, şöyle altı tane sandık kaldı. beş tane gümüş kolye çıktı. Yani şimdi bunlar e, artı altısı dört M falanmış. Ben bunların hepsini artı altıya deneyeyim. Bu da bende kalsın. Metin keserken takacağım şimdi. İki tane bundan geldi. Bunlar da iki M desen zaten sandığın parası çıktı. Sandığı bedavaya almış olduk. Bu ne? Yüksek attım. Ha, burada kullanılmıyor. Tamam bak, bunlar falan benim işimi görür. Güzel bir açım oldu bence. Bunları da açalım ya. Normalde pazar bakacaktım ama arkadaşlar bana söyledi, e, dedi ki ikinci köyde otuz level yap çarını, ikinci köyde metin kes falan filan. Bence çok mantıklı. Yani yorumlarınızı da gerçekten dikkate alıyorum arkadaşlar. Balıkçılık mesela. Balıkçılıktan çok iyi para geliyor, doğru. Çarıda otuz yaptık. Şimdi normalde kasacaktım. Ha, yine kasarız tabii ki ama e, çarı örümcek zindanında otoya bırakacak düzeyde yapmamız lazım. Onun için e, çok da otuz levelin üstüne çıkmaya şimdilik gerek yok bence. Yani Ninja'yı otuz yaparız. O kalır. Yani kralı yakala için otuz yapmış oluruz. Şimdi ben gideyim ikinci köyde biraz metin falan kovalayayım arkadaşlar. Geleyim. Şöyle ilk metni bulduk arkadaşlar. Ya ben bunları size göstermeme gerek yok aslında. Çünkü hem editte benim için zor oluyor hem de çok da e, güzel durmuyor bence. En sonunda gösteririm ben size.
One million zillion.
Evet, sekiz tane falan metin kestik arkadaşlar. iki tane attı. Ortalamada on beş yirmi dakika falan geçti işte. Bence gayet az. Zaten burada metin kesen var. Yani ben sürekli C H falan attım. Bulamadım yani. Yani metin zor buldum. O yüzden etkinliğin de sonlarına doğru bir daha şey yaparız. Manu almaya çalışırız. Çünkü böyle çok yavaş kalıyoruz. O şekilde etkinliklere katılırız. Ha, bundan sonra da arttırma var. Aslında arttırma daha iş, işe yarayan bir event bence. Ben gideceğim köye. İtem falan bakacağım. Event için geldik bir hevesle ama olmadı. Yapacak bir şey yok. En azından denedik değil mi? Denemedik demeyiz. Pazarda da biraz satış gerçekleşmiş. Bakalım. on üç M'lik bir satış var. Şöyle bakayım ne çekilmiş bilmiyorum. Aslında hazır gelmişken şöyle yerde B K'lar vardı. on tane de bende var. O büyülü kesim bu kalsın. Ee, bir tane daha alalım. Şöyle on tane B K'mız var. Bunları da bir deneyelim. Belki hava kılıcı verir değil mi? Ne zararımız var? Bir de, bu da son deneyişim arkadaşlar. Bundan sonra böyle şeyler denemeyeceğim. Tüm B K'ları koyduk. Tamam diyorum. Hava kılıcı. Bak görüyor musun?
Alo, telefonum sana açık.
Kim o? Arabamın üstü açık.
Neyse arkadaşlar ben biraz pazar falan bakayım. Gerçi benim işim var, dışarı çıkacağım. Ee, gelince devam ederim. on dakikalık bir kayıt oldu. Güzel. Akşam da biraz kayıt alırım. Haydi görüşürüz.
Billion, dillion, cotillion times later.
Evet arkadaşlar, ee, çarın başına oturduk. Valla biraz işim vardı dışarıda. Hallettim geldim. Saat kaç? Saat on olmuş. Ben bunları otoya bıraktım. Şu da ninja, e, şamanı kassın dedim. otuz bir yapsın bıraksın dedim. Valla kasılmamış. Bir de bunun zaten potları falan bitmiş oto avda. Ama ta-, tahmin ettiğimden daha fazla, e, kralı yakala destesi kasmış.
Özgüveni tavan, eksik afili.
Ben bunları oynayacağım tabii ki. Mesela bu da otuz altı level olmuş ve neredeyse bir deste daha kasmış. yedi tane. Burada da dört tane, on bir. Ya ondan fazla var şu an.
Avucuna almış seni besbelli.
Ben şimdi bunları bir oynayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Ninja'dakileri dört tane set vardı. dördünü birden oynadım. Bunda da üçer üçer oynadım. Ganimet verdi. Aslında sonuncusu güzeldi de ya sonda dördü yakaladık. dördü yakalamasaydık, hepsini alıp şey yapsaydık büyük ihtimal gümüş verecekti. beş yüz otuz puanla bitirdim. İlk ü-, son üçünü. Neyse ya ben şimdi şöyle, bu sandıklar tabii ki bana diyorsunuz yani kumar oynama, yeni başladın şöyle böyle falan.
Ee?
Ama arkadaşlar yani bence biraz şey yapmamız lazım ya. Ben bunların birazını açacağım. Önce bir fiyatlarına sandıkları açacağım deyince oyun bile izin vermedi herhalde. Oyun attı. Şimdi pazarın süresi bitmiş. Ben şimdi bir gideyim şeye. Ya bu da harbiden hareket hızımız çok yavaş ya. Ben bir manu falan almam lazım. Oo bak bunu da takabiliyoruz artık. Şöyle pazarımıza bir bakalım. Neler satılmış, kaç paramız olmuş. üç on yirmi iki mi? Pazarda, e, her şeyi silip süpürmüşler. Sadece zümrüt madeni var para eden. Başka da bir şey yok. İyi abi güzel. Ben bunu bir üstüme alayım. Şöyle beş on seksen yedi M var. Dediğim gibi ben bu sandıkların birazını açacağım arkadaşlar ya.
Hata yaptığımı biliyorum ama e, onları eleştirenlere saygı duyuyorum. Bir şey, yani hiç düşünmüyorum onları.
Öyle de dümdüz kuru kuru oynanmıyor bence bu oyun. Şöyle bir bakalım. Tanesi de on beş miymiş? Yani şöyle bir buçuk won'a yakın bir para yapıyor. Ama tabii toplu satacağımız için bir bakalım. sekiz tanesi bir won on iki M, on iki tanesi yüz altmış sekiz M falan filan. Yani on dört M falan ortalama ama ya bence bir beşini falan bir açalım. Belki daha karlı oluruz. Hadi ilkini patlattım. yüz K mı? Ya harbiden oyun bana açma diyor. Ama ben ısrarla açıyorum. Belki bana güzel bir şey çıkacak. Beni kandırmak için yapıyor. Ama şansımı denemekten çoğu zaman korkmam. <laughs> Hiçbir zaman diyemeyeceğim. Çünkü çoğu zaman korkmam. Şöyle ikinci al
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Biliyorum da. Trabzonspor. Trabzonspor büyük bir kulüptür. Herkes paçasını yapışamaz.
Peace, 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 peace.
Trabzonspor için hizmet vardır.
Power, power.
Uh, uh.
Hem hakaret yapacak hem yumruk atacak. Sonra kulübenin arkasına kaçacak. Delikanlı adam devam eder.
Mad liberator.
Abi bak gördünüz mü? Yani abi gerçek ya inanılır gibi değil ya. Gerçekten inanılır gibi değil. Bazen oyun size böyle kumpaslar kurabilir arkadaşlar. Açacağım dersin oyun atar. Açacağım dersin yüz K verir. Ama artık bunları açsak da e, ben ne kadar ettiğini bilmiyorum bu arada. Ama illaki bu sandıkların parasından fazladır. Şöyle ikinciyi vurdum. Ya bir daha vermez de biz yine şımaralım biraz değil mi? Evet, para falan çıkıyor. Maymun yumurtası. Güçlendirme beş yüz K mavi inci. Abi helal hoş olsun. Hiç sıkıntı değil. Bunlar kalsın ya burada. Ben bunun fiyatını bir öğreneyim geleyim. Arkadaşlar e, uzun uğraşlar sonucu kaç won olduğunu öğrendim. Minimum altı buçuk wonmuş. Yani bir buçuk won kazanacağız diye abi biraz riske gir. Riske girmeyen viski içemez derler. O yüzden e, abi bizim göt iyi kalktı ya. Ya şöyle bir pazara baktım. Ee, bu metalin ederi harbiden altı buçuk yedi won arası. Ve yedi günlük manularda altı won arkadaşlar. Hani bilmiyorum aslında takas etsem başa baş işimi görür. Hem de yirmi canavarlı yani öyle düz olanlardan değil. Ya da belki satarım. Sadece manu için şeyini alırım. Ya yirmi canavar harbiden iş görür bu arada. Ya aslında yirmi canavar evet iş görür ama ben binek üstünde durmayacağım ki. Ben örümcek zindanında da sürgünde de her zaman binek altında duracağım. Bence kalsın. Ama biz ucuz yollu bir tane manu bakalım. Bak mesela Drakos e, dokuz günü iki won'a satıyor. Bence gayet uygun. Yani benim işimi görür açıkçası. Ha, düşünelim. Tabii şu anlık e, paramız harcayacağımız yerler var. Şimdilik dursun ama fiyatını da öğrenmiş olalım. Şu on iki saatlerden üç tane kullandım. Şöyle göstereyim. Bir gün on iki saat. Şu anlık yeterli. Burada da hepsini kendimiz çıkardık bu arada hava kılıçlarının. Ben var ya öbür sunucuda hiç kendim bir şey yapmadım. Ama bu sunucuda her şeyi neredeyse kendim yaptım. Bunların fiyatları yirmi beş miymiş bak. Tabii şansımıza da biraz şey oldu da. Arkadaşlar diyorsunuz ki yok işte öbür sunucudan almışsın, yok sıfırdan başlama sayılmıyor falan filan. Ben bunda bir yanlış bir şey göremedim.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Yani adam sonuçta sıfırdan başlıyoruz diyor. bir iki milyon hep çekiyor. İşte yani ona bakarsan onlar da sıfırdan başlamamış oluyor. Ha ben burada sıfırdan başlıyoruz dememin sebebi benim ilk defa girdiğim bir sunucu bu. Ben daha önce Charon'da oynuyordum. Charon'da harbiden iyi çarlarım vardı. beş tane karakterim vardı. yüz yirminin üzerindeydi hepsi. E bıraktım, yıllar oldu. Ondan sonra Lusifer o zamanlar açıldı. Charon'un kullanıcı sayısını düşürememişti. Sonra işte millet yavaş yavaş Lucy'ye falan geçmeye başladı. Ben de o sıralarda bıraktım zaten. Buraya başladım. Ben bu karakterimi ilk defa kurdum. Bu sunucuda ilk defa oynuyorum. Ya sıfırdan oynuyorum dememin sebebi o.
Ben şimdi şey yapmıyorum. İşte Charon'daki çarımı açıp anahtar videosu çekmiyorum size. Ben sıfırdan başlayayım. Yeniden başlıyorum sonuçta oyuna. Bildiğim kadarıyla ilerliyorum. Bence e, ilerlememde de bir sıkıntı yok. Kanalın gidişatı da güzel şu anlık. Yani o konuda çok şey yapmayın bence. Çok sıkıntı yapmayın. İzleyin, keyif almaya bakın. Ben çekerken de, kurgularken de, yüklerken de çok keyif alıyorum gerçekten. O şekilde yani. Gördüğünüz gibi burada da bunlar var. Ben biraz e, kişisel premium kullandım. Şimdi gideceğim bir pazar kuracağım. Oyun dondu biraz. E, ben bir karakter atıp geleyim. Ya şöyle bir pazarı yeniledik ama arkadaşlar bunlar pazara konulmuyormuş.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Bunları da kendimiz kullanırız. Olsun. Böyle de olur. Öbür türlü de olur. Fark etmiyor yani bence. Evet, şunları dört beş M'den satacağımızı söylemiştik. Şöyle artı altıya geçerse dört M falan ediyor. Ben hepsini bir deneyeyim hemen şurada. Böyle üçüncüyü yak yok, geçmiş. Dördüncüyü geçirdik. Beşinci yanması gerekiyor. Aynen öyle. Kitabını yazmışız kardeşim.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de.
Ha, bunları da ekleyelim pazarımıza. Böyle dört M'den koyalım. Arkadaşlar az önce böyle içilen bir tecrübe yüzüğü aldım. yedi yüz elli K diyor. Anlamadım yani. Bence öbürleri niye doksana koymuş? O zaman ben de seksene koyayım bunu. Yani gideceğinden değil. Bunun müşterisi yoktur bence. Sonuçta balık basarsın aynı şey değil mi? Ama olsun arkadaşlar, her arayan bulamaz ama her bulan arayanlardandır. Bunu unutmayın.
Vay be, çok büyük konuştun.
Arkadaşlar normalde envanter genişletme alacaktım. Şunu bir çekeyim. Aynen öyle. Tanesi on sekiz M falan. Ama arkadaş biraz ucuza koymuş. Ben de tanesini on yediden koyarım. yedi kere dört yirmi M kar etmiş olurum kırk M'den.
Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç.
Şöyle bakayım yirmi yedi tanesi kaça gelecek? Yani on yedi çarpı yirmi yedi desen dört yüz altmış M, dört yüz elli M falan yapıyor. Vallahi bilemedim ya, dört yüz elli M çok geldi gözüme. Şey yapalım bir de app kuponlarına bakalım. Yani app'le alırsak çok daha pahalıya geliyor. Mesela şöyle bir bize oyun içi e, yani çok daha pahalıya geliyor ya. Hesaplamaya gerek yok.
Hesabı belli. He? Hesabı belli.
Tabii biz yirmi yedi tanesini dört yüz elliden falan alabiliriz. Ama şu an alamıyoruz tabii ki. Ya, alabiliyoruz tabii şunu satarak. Ama şimdi almayacağız. Biraz daha zamanı var. Toplamam, toplamamız gereken itemler var. Onlara biraz daha yoğunlaşırız. Öyle alırız. Beyler bileziklere bakıyordum da ya şunlar beş olsun. Aslında bunlar güzel gibi duruyor ya. Alsam mı almasam mı bilemedim. Bence bir tanesini çekeyim değil mi? Bunu bir alayım, tamam mı? Ben buna kendim bir efsun atayım. Bu ne lan? Ha, dört tane doğru. Şöyle dörtlü bir tane alsam yeterli. Evet, efsunu üstümüze indirdik. Kendimiz şöyle bir on ateş olur. on beş ateş olur. Şöyle birini vurdum. Ne geldi? on absorbe, sekiz eşya, on delici. Yani fena değil ama işimize yaramıyor. Bu da güzel bir şey gelmedi.
Üçüncüyü vurdum. Yok abi. Battık. Şu dördüncüyü de vurdum. Yok. Bir şey gelmedi. Sağlık ya, ben bir tane daha alacağım ya. Ya da alsam mı? Yok, bu hep bana lazım olur. Bu kalsın. Bu şekilde kalsın. Yapacak bir şey yok. Aa, pazara baktım. O beş Efsun gümüş bilezik en ucuzu bu var. Bundan sonra bir tane elli M'ye var. O benim aldığım adam satıyor. Yani bu da artı dokuz olduğu için iki yüz kırk M olabilir. Ben bunu bir buçuğa koyayım arkadaşlar. Pazarımızda dursun. Ziyanı yok. Bunu da pazarımıza altmış sekize ekledik arkadaşlar. Hem üst sıralarda duracak hem de kolay satılır bence. Tanesinden yedi M olarak yirmi sekiz M'ye kar etmiş olduk. Güzel. Beyler, e, bu bileziği elli M'ye kuran arkadaşın pazarına geldim. Aa, şöyle bir şey var. Ben bunu alırım ya. elli M hiçbir şey. Şöyle biraz diğer itemlere bakayım. Elit itemleri de var da. Bir de bu var aslında. Bu ed-, alabiliriz ya sanki. Bir bakayım pazarda ne kadar. Ya bence bu ayakkabı da alınabilir arkadaşlar. Artı altı elli M'ye koymuş dört efsunlu. Ben bunu da alayım geleyim. Evet, şöyle elli M daha ucuza yok arkadaşlar. Bence gayet ideal ya. Ben bunları pazara da koyabilirim. Ya pazarda dursun, satılır satılmaz orası benden çıkıyor artık da. İleride de kullanabilirim. O da sıkıntı yok. Bu nereden geldi ya? Kolye çok etmiyormuş da. Ayakkabı iki buçuk won falan ediyor. Kolyeyi bir yirmiye koyacağım. Ayakkabıyı da iki buçuğa koyacağım. Valla satılır mı satılmaz mı bilmiyorum. Ama bence gitmeyecek bir fiyata değil. Bunu iki kırka koyayım hatta. Şunu da bir on beşe koyayım gitsin. Giderse iyi olur aslında. Çünkü bizim daha ormana kadar daha çok yolumuz var. Evet arkadaşlar, şöyle yirmi şeytanlı bir tane abonos küpe gördüm. iki won'a. Ben bunu aldım. Bunu ister kullanırız ister satarız. Bence gayet ucuzdu. Şöyle düzleri bile zaten en ucuzu bir buçuk won. Bu da yirmi şeytanlısı iki won. Gayet uygun bir fiyat. Zaten en ucuz yirmi şeytanlı bakalım. Şöyle on şeytan. Evet, en ucuzu da üç buçuk won yapıyor. O üç buçuk gider. dörde kadar yolu var. Ben bunu üç buçuğa koyacağım arkadaşlar. Buradan bir buçuk won kar etmiş olacağız. Gayet güzel. Şöyle hesapladığımız zaman yani bunlar satılırsa dokuz won falan gelecek pazardan. Envanterimizde iki var. on bir. altı da burada var. Hatta buna yedi diyelim biz. yediye satabiliriz. on sekiz won para. Arkadaşlar sunucunun üçüncü gününden, e, on yedi on sekiz won para yaptık. Daha üstüne para da harcadık yani. Şöyle önümüzdekiler mesela buna yetmiş beş M'ye verdik. Tabii şunlar on beş yirmi M'ye falan geldi. Ya çok da bir şey harcamadık aslında da. Olsun. Şimdi benim, e, sonraki videoda yapmam gereken bence bir balık tutmam lazım. Şu an zaten karbon fiberlere baktım. otuz beş M falan da tanesi. Çok ucuz bence. Sandıkları, anahtarları falan, e, ortalama bir fiyat. Tabii anahtar biraz daha pahalı sandıktan. Normalde tam tersi olması gerekiyor. Ama şöyle göstereyim. Deniz kızı diyelim. Şöyle anahtarına bir bakın. iki buçuk M. Bunu ayarlamayacağım da. Öyle bir M.
Şöyle gördüğünüz gibi bait de değil yani bunlar. Bak üç tanesi iki M mesela. Tabi biz de açabiliriz. Ama dediğim gibi diğer videoda arkadaşlar e, balık tutmayı düşünüyorum. Bu video bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, benim için gerçekten önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.